Ayağımdan çıkıyor oğlum.
Evet arkadaşlar, şimdi Küner'in girişinden itibaren, Menderes Küner'in girişinden itibaren videomuzu çekmeye başladık. Kavşaktan sağa doğru dönünce karşımıza çıkan ilk yoldan ilerliyoruz. Şimdi bir saniye, ben kemeri takmam lazım ya. Böyle bir kemeri taktık, devam ediyoruz. Şimdi Küner'e hoş geldiniz. Hoş bulduk. Devam edelim. Evet, köyün girişinden itibaren zaten eskiden beri alanlar var. Bak burada mesela adamlar yapmış. Yavaş gidelim biraz, çekeyim ben. Burada çok güzel yerler yapılmış hep. Evleri falan yapmışlar hep. Evet, köyün merkezi burası. Merkezde cami de bulunuyor. Otobüs durakları falan var. Yavaşla, gaz yapma. Burada şok var köyün. Alışveriş merkezi şok. Yanında camisi.
Geçemez mi?
Yani şuraya girmen lazım.
Hı hı.
Ha? Biraz daha geri gel, giremezsin öyle. Giremezsin ki bu şekilde. Kurtarmaz, kurtarmaz. Sen bir geri gel tamamen.
Biraz fazla geri gelmen lazım. Neyse devam et, devam et.
Ya tamam geldi.
Yanaş. Topla şimdi. Geç bakalım. Millet buralara betonarme yapınca çimento arabalar gelip gidiyor. Evet. Oturup buradan devam edelim. Evet, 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 evet. Market var burada. Kahve var. Evet, şu karşıdan devam ediyoruz. Devam edelim. Karşıya geçelim. Buradaki yapılar hep köy evleri. Evet, burada sonradan yapan insanlar var. Oturanlar var. Müstakil evlerle dolu hep buralar. Burada bir düğün salonları var. Bizim bu e, fıstıklık alanı dediğimiz yer, yani arsaların satışa açıldığı yer buradan sola dönünce şu karşıda da ileride de okul var. İlköğretim okulları falan var. Teyzem burada bak traktör sürüyor. Okulda karşıda. Evet, e, burada parsellenmiş arsaların satıldığı yerin girişi, giriş yolu burası.
Evet, şurası da satılıktı. Büyük bir parsel. Ama sahibi satmaktan vazgeçip şuraya güzel bir iki tane ev yapmış. Bir beton, bir normal ev.
Taş duvar.
Taş ev, bir betondan ev yapmış. Çok da güzel bir yer yapmış kendine. Evet, burada büyük bir yapı var bu yan tarafta bu arada. Başka birisi yapmış.
Şuralar.
Evet, burada hala yeni yapanlar da var. Arka taraflarda. Evet, burada mesela çok evvelden beri yapılı yerler burası. Uzun süreden beri yapılı. Böyle bir giriş yapmış. Burada bir satış ofisi var. Bunu biliyoruz. Devam edelim. Burada numara taşları alınmış evler var. Bunlar ilk yapanlar. Yapı kayıt belgelerini alanlar, imar barıştan faydalanan kişiler. Evet, burada insanlar yaşıyor, yapmışlar. Yeni yapanlar bunlar da. Etrafına duvar örmüşler. Bayağı bir güzel duvar. Evet, bir yandan da çalışmalar devam ediyor. Birisi de böyle bir taş ev yapıyor burada. Betonarme yapıp etrafı taşla örüyorlar. Aslında taşla örmek güzel, böyle bir kaya gibi gösteriyor yani. Ha, evet, burada da başka birileri yapmış güzel bir yer.
Güzel göz.
İlk yapanlardan numara taşı falan alınmış.
Yolun sağında herhalde yağmur suyu gideri için ve elektrik tesisatı için galiba şey açılmış. Çukur açılmış. Evet. Buralar kooperatif yerler bildiğim kadarıyla sağ taraf. Ee, bu tarafta da yapan yerlerde gene bak bu arkadaş da yapmış.
Ne kadar çok ağaç var ya.
Çok hızlı yapıyorlar ya. Gerçekten çok hızlı yapıyorlar.
Bu da şey prefabrik.
Evet, prefabrik koymuş galiba. Betonarme görünüyor ya. Betonarme yapı bu.
Ha, yalıtımlı evet.
Evet, betonarme yapmış bile. Evet, burada sağ tarafta bildiğim kadarıyla kooperatif yapı. Bir saniye burada duralım. Burada bir duralım tamamen. Benim bildiğim kadarıyla sağ taraf kooperatif yapı ve sağ tarafta ee, betonarme yapmaya başlamışlar. Ama izin var mı yok bilmiyorum. Kooperatif de vardır gerçi. Niye olmasın ama. Burası kooperatif. Şimdi biz e, soldan ayrılalım. Normal parsellenmiş yerlere. Buradan devam edelim. Şimdi bizim aldığımız arsanın e, ismini biliyorum ama yerini de bilmiyoruz. Tahminlerimize göre bulacağız bakalım. Evet, bak burada çok güzel bir yapı yapılmış. Burada bir duralım. Etrafını bayağı bir güzel bir şekilde örmüşler.
Bak şurası da güzel.
Dönelim ileriden dönelim bakalım. Ben de tam bilmiyorum da bu tarafta bir yerde olması lazım.
Şurada bir yerde hani.
Evet. Tamam, görüntü aldım. Devam edelim. Devam edelim. Burada herhalde bir kişi yan yana sanırsam.
Yani ya akrabalar
Bence akraba olabilir ya da arkadaş falan da olabilir. Hep beraber komple ördürmüşler.
toplu almış.
Yani birisi evini yapmış ama diğerleri duvarlarını ördürmüş.
Yani
Bayağı bir yüksek ördürmüş.
güzel öldürmüşler. Boş içleri.
İçleri boş ama duvarlarını örmüşler yani, çevirmişler.
Sağa dönüyorsun dedi Fatih ama
Efendim?
Fatih sağa dönüyorsun dedi ama.
Yo yo, ileriden sağ. Buradan sola dön şimdi. Sen aslında buradan girmen lazım.
Hayır hayır burası değil. Oradan girdikten sonra sağ sol dedi.
Şimdilik burada videoyu sonlandırıyorum. Bizim arsayı bir bulalım, ondan sonra bakarız. Tekrardan video almaya başlarız.
Bak burası burası bak.
Evet, burada da gene yapılmış bir yer.
Burası burası şu şeyden bahsediyordu Fatih.
Ee, evet evet. Muhtemelen burada. Bizim aldığımız arsa doğru. Yeşil bir binadan bahsetmişti, okul binası gibi. Arkasında kaldığını söylemişti bunun, değil mi? Ön tarafında o zaman. Bunun ön tarafında olması lazım. Evet, burada yapılar yapılıyor. Evet, şu an videoyu sonlandırmamı gerek kalmadı. Sanırım bulduk. <coughs> Buralar da açılacak galiba. Evet, açılmış. Bölmüşler. Demirleri, çubukları koymuşlar ama daha açmamışlar. Ee, elimize bulur gibi bulduk. Hatırladım şu an. Tamam.
Burası.
Burada bir inelim. Evet. Evet, evet, evet. Sanırsam bizim arsamız burası. Ee, yan tarafında şu an e, villa inşaatına başlamış bir komşumuz var. Diğer yan tarafta da villa inşaatına başlamış başka bir komşumuz daha var. Ee, bunlar sanırsam burası beş yüz metrekareden fazla gibi ya.
Ya burası işte ortadan ikiye bölünmüş.
E, ortadan ikiye bölünmüştü.
Ya burası bizim ya ya orası bizim.
Burası bir dönüm. O zaman yan tarafta bir dönüm sanırım.
Ha bir dönüm. Şurası da bir dönüm.
Evet, burada bir dönüm.
Bak şurada demir var Fatih dedi ya, şu demirlere kadar.
Hmm.
Ama ya bu taraf bizim ya o taraf, bilmiyorum.
Ön taraf yola bakan bu taraf bizim, arkası o tarafın. Önde bizim yani, öyle söyleyeyim.
Değil mi bizim?
Ön tarafı şu an bulunduğumuz alan bizim.
Tarlada ilk foto.
Evet.
Tarlada ilk foto.
Evet. Şurada bırakılan bir demir var. Bu demirden itibaren gerisi bizimmiş. Yani şuraya kadar beş yüz metrekare olan alan.
beş yüz metrekare de yeterli ama bir dönümde olsa fena olmazmış aslında Seher. Çünkü baktığın zaman bir dönümde de bir ekstra ama villa yaptıktan sonra yani bir bahçe kalıyor şurada, güzel bahçe.
Kalır ama işte herkesin durumuna göre değişir yani.
Neyse beş yüz de yeterlidir ya. Yalnız şu ağacı bizim parselin içi de olsaydı iyiymiş ya.
Şu karşıdakileri söküp getirelim ya.
<laughs> Neyse ağaçlandırmalarını yaparız artık sonra.
Ama güzel yani.
<clears throat> Evet, burası güzel. Tamamdır. Şimdi videoyu sonlandırıyorum.
Şuraya, şuraya ev koydun mu?